Adım Şefik Eren. on dokuz yıldır Flokser Kimya'da çalışmaktayım. Kimya'da işbaşı yapmam ve buraya gelmem benim için iyi bir kariyer oldu. Patronlarımız bize güvenerek çok kısa bir zamanda vardiya amiri pozisyonuna atadı ve hemen hemen on dokuz yıla yakındır da Flokser Kimya'da vardiya amiri görevine devam etmekteyim. Flokser Kimya'ya arkadaşın tavsiyesi üzerine başvurdum. İş görüşmelerine geldiğimiz zaman ilgi alaka bayağı iyiydi. Yasin Bey'in bile gelip bizimle tanışması ne kadar değerli bir eleman olduğumuzu hissettik. Geldiğimizde firma daha yeni kurulmuştu. Çok kısa zamanda patronlarının desteğiyle ve yaptıkları yatırımlarla en üst seviyede de şu anda çalışmaya devam ediyoruz. Çalışma arkadaşlarıyla ilişkilerimiz çok iyi. Bir ekip çalışması var, bir ekip ruhu var, yardımlaşma var, birbirine destek var. Artı işe bağlılıkları ve iş devamlılıkları çok iyi, iyi bir ortam olduğuna inanıyorum. Vardiya amirlik görevinin çalışma arkadaşlarına bir dayatma olarak değil, bunu getir, bunu yap demekle değil, onları işi sevdirerek, motive ederek çok verimli hale nasıl getirebiliriz, onların kendi becerilerini ön plana çıkararak onları işi sevdirip motive etmek. Şirketin geleceği hakkında çok iyi şeyler düşünüyorum. Üretimi kapasitesini en üst seviyeye çıkarıp tam kapasiteyle bir üretim yapıp çalışacağımıza inanıyorum ve bu yolda da büyük aşamalar kaydettiğimizi biliyorum. Daha da iyi olacağız. Kendilerini bu şirket için değerli hissetmeleri, yaptıkları işin ne kadar değerli olduğunu, yapacakları işi merak ederek ve sorular sorarak işi daha iyi öğrenmelerini ve sabırla çalışırlarsa çok iyi yerlere geleceklerine inanmalarını isterim. on dokuz yıldır Flokser Kimya'da çalışıyorum ve Flokser Kimya'nın ailesinin bir üyesi olduğunu biliyorum ve bana değer veren patronlarıma, müdürlerime ve ekip arkadaşlarıma hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim.